Kızlar biliyorsunuz ki yarın bayram. Bayramı ilk defa, yani aslında çok bayram gördünüz ama ben size tekrar anlatayım.
Evet.
Bayramlıklarınızı aldım sizin, size hediye.
Evet.
Birazdan bayramlıklarınızı gösteririm, tamam mı? Ama bu bayramda bir kez daha gözden geçirelim.
Yuppi.
Bayramda ne yapılır? Bayramlıklarımızı giyeriz, büyüklerimizi ziyaret ederiz. Onlar bize şeker, çikolata, para ve bazı hediyeler verir, tamam mı?
Tamam.
Ya tamam anne, anladık be. İlk bayramımız mı bu bizim? Kaçıncı bayramımız?
Evet anne, anne evet her bayramda anlatıyorsun.
Ay tamam işte, bilin diye anlatıyorum. Hadi bayramlıklarınızı getiriyorum. Ay heyecandan yerlere yapıştınız.
Tamam.
Dur, şuradaydı zaten bayramlıklarınız.
<laughs>
Neredeydi? Ah, getirdim bayramlıklarınızı.
Kimin kimin olduğunu da belli ettin mi anne?
Yani aynı renkler almaya çalıştım. Bakın, bir tane böyle çok güzel yeşil bir elbise. Bir tane beyazlı yeşilli bir elbise. Ona uygun da ayakkabıları aldım. Ay bu benim.
Ben beyaz istiyorum.
Ya hayır dur ya, ben geliyordum hemen düşürdüm.
Ben beyaz istiyorum.
Hayır o benim ya, bana da.
O benim.
Ama annem benim tarafıma koydu, görmüyor musun?
Hayır ya benim.
Of çok bağırıyorsun bak şimdi. Ay ne çirkefsin ya.
Benim.
Tamam senin olsun. Ay ben istediğim ayakkabıyı seçeyim bari.
Hayır bu ayakkabılar da benim.
Ay ya, ay inanmıyorum ya. Ay hemencik aldı, inanamıyorum.
Aa, hadi sen onları giy.
Tamam kızlar, tartışmayın, kavga etmeyin. Bayramda kavga küslük olmaz. Hadi bayramlıklarınızı giyin.
Evet işte olmaz. Olmaz canım benim.
Tamam mı? Hemen bayramlaşmaya gidelim.
Evet.
Hadi giyin bakalım bayramlıklarınızı.
Tamam.
Anne bak ben giyindim. Ay o giyinemedi. Bu elbise de çok yakıştı.
Geldim be geldim.
Ay iyice güzel olmamışsın.
Sensin hiç güzel olmayan.
Ya anne ne kadar uyumlu bayramlıklarımız. Senin bayramlıklarına da çok uyuyor.
Evet anne bizim de.
Aa aynı. Saçlarına da aynı renk mi aldın anne bizim bayramlıklarımızı?
Hı hı. Anne.
Evet kızlar, bu bayram biraz özendim. Hepimiz güzel olalım istedim. Hadi bak şimdi çantalarımızı takalım. Tamam mı? Çantalarınıza şeker çikolata dolduracaksınız. Size para verecekler. Ama bakın unutmayın. Önce bayramınız mübarek olsun diyeceksiniz ve büyüklerinizin elini öpeceksiniz. Tamam mı?
Anne her zaman söylüyorsun anlıyoruz ya.
Of tamam. Ay size tavşan çanta. Alın tavşan çantayı. Buna dolduracaksınız çikolatalarınızı. Bu da benim çantam. Fazla çikolatalarınızı benim çantama koyabilirsiniz kızlar, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi gidiyoruz bayramlaşmaya.
Al, al sen tut.
Bakalım size ne hediyeler verecekler.
Al sen tut kardeşim. Kardeşim sana çantayı verdim. Zaten
Üf, çok ağırmış ya bu.
kombinine de hiç uymuyor.
Ay tamam ya. Kızlar bakın, büyüklerinizin evine geldik. Şimdi zile basacağım. Lütfen orada da böyle şımarıklık yapmayın, tamam mı? Tamam anne, ben şımarmıyorum zaten. Kardeşim şımarıyor, görmüyor musun?
Aynen aynen.
Ay git şuradan. Ay kızlar bak, uyarmayacağım sizi bir daha. Ay çalıyorum zili şimdi.
Çal anne çal.
Din don.
Gelin bakalım gelin, kimler gelmiş kimler, ah benim torunlarım mı gelmiş?
Ah bak dede bak bu gelmiş.
Ay ya ne yapıyorsun? Uf, saygısız şey.
Sensin ve saygısız.
Dede bayramın mübarek olsun, getir elini öpeyim. Aferin yavrum, berhudar ol. Allah, çantası kafama düştü ya.
Dede.
Hadi kızım sen de.
<clears throat> Dede bayramın mübarek olsun. Gel elini öpeyim.
Ah çok yaşa yavrum, çok yaşa nice bayramlara. Hanım hadi hediyeleri getir, çocukların hediyelerini. Hemen getiriyorum.
Dedemizin kafasına neden çanta atıyorsun?
Ay git ya git hadi, hediyeler geldi.
Neyse.
Çekil şuradan, senle çalışamayacağım.
Neyse çekil.
Şekerler, ay pembe şeker alacağım ben.
Evet. Pembe şeker alacağım.
Ay Allah'tan iki tane pembe şeker vermiş.
Ha.
Sırf bu yüzden seninle kavga etmedim.
Ay.
Ay, ay şunda ne var çok merak ediyorum. Hadi aç kutuyu.
Ben pembe istiyorum.
Of. Ay çekil, onun kutuları demiyorum. Sırayla gidelim şaşkın.
Ya tamam bir dur.
Ya çekilsene.
Çekil.
Aa çikolata.
Açtım bak.
Hii, çikolataya bayılırım.
Ben sütlü alacağım.
Ay ben bitter çok severim. Ay bitter çikolatalar. Oo ne kısmetliyim.
Üç tane, üç tane alma, ben bir tane aldım.
Üç, ama üçü birden geldi. Ne yapalım?
Vay, ben de o zaman üç tane.
Şansım varmış.
Ben de o zaman üç tane alacağım.
Of ne? Üç tane mi?
Evet.
İyi tamam, ben de üç tane aldım. Ay bu benim çikolatam. Bu benim şekerim. Ay dur şunun kapağını kapatayım.
Hı. Hı.
Hop kapattım. Yemeğe mi başladın?
Hı hı.
Uf, beklesene. Ay şu kutularda neler var? Ay dedemler bana bize ne güzel şeyler hazırlamışlar.
Hı hı. Hı hı.
Aç bakalım, aç, çekil dur, çekil şuradan be.
Ben bunu istiyorum.
Ay, ay çikolatanın üstüne. Ay ayakkabım nerede? Heyecandan ayakkabımı düşürmüşüm.
<laughs> Ha.
Ay dur giydim giydim galiba. Hı, aferin bana, güzel giydim.
Ben bunu açtım. <gasps> Çok güzel şeyler çıktı bana.
Wow! Çok güzel. Dede para vermeyecek misin bize?
Evet.
Ay kuzum paraları da hazırlamıştım. Siz hediyelerinizi hazırlayın, ben paraları getiriyorum. Ya siz hediyelerinizi seçin, ben paraları getiriyorum. Aa bakayım. Dur dur bir çekil elini, göremiyorum bir şey, çeksene ya.
Hiç sevmedim.
Ay. Of dur bakayım dur.
Şunu alacağım.
Dök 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 dök. Hii, İnanmıyorum.
Şunu alacağım.
Ay benden önce her şeyi aldı yine. Aa bakayım yüzükler. Kolye. Ay bu kolye. Şu sarı kolye. Ay o sarı kolyeyi ben alacaktım.
He.
Göremedim de.
Hızlı davransaydım.
Ay bu yüzük yüzüm çok güzel. Kıyafetimle de çok uyumlu ama bu yüzük bana çok büyük. Ya dede sen bu yüzüğü büyük almışsın ya. Bize göre değil bu.
Evet. Dede.
Çeksene elini arkadaşım, pardon kardeşim. Heh. Ay bu kalpli çok güzelmiş. Bunu kolye galiba bu. Bu kalpli kolye.
Bakın ben çok güzel oldum.
Hiç, ne yaptın be deli gibi her şeyi takmışsın.
Sensin nereli?
<laughs> Ne varsa takmışsın. Bedava mı verdiler sana bunları?
Evet.
Aa, o bile <laughs> yüzüğü beline takmış. Ay, yiyor musun? Dur, kolyeyi takmış. Ondan sonra ay şeyi de takmış. Hiç güzel olmamışsın ya kardeşim, çok hem çok çirkef hem de çok zevksiz ya. Ay ne yapıyorsun be? Ay senin çikolatalarını ezdim bak. Ay şekerlerini de şey yaptım.
Hmm.
Neyse bu bana yeter.
Hmm.
Ay bu kolyeyi çok beğendim. Teşekkür ederim dede. Bunu çantama koyayım. Tamam kızlar. Şu mavi kutuyu da açmayacak mısınız?
Teşekkür ederim dede.
Yok, mavi de erkek çocukları için bir şeyler hazırlamıştık.
Onu da...
Olsun, maviyi de açalım.
Sun bakalım.
Belki bize göre bir şey vardır.
Hmm. Hiç sevmedim.
Ne var? Evet, gerçekten erkek çocukları içinmiş. Ne var? Top var ve araba var.
Araba. Dur ya, ben ne takacağım? Benim hiçbir şeyim yok. Şunu alacağım. Şu tacı alacağım.
Tak canım tak, ne varsa tak.
Şu kutuyu alacağım.
<laughs> Tak. Ay.
Şu kutu benim.
Üf, ay. Tamam, kutuyu alalım. Kutu çok güzel. Be hey hey, benimkini de koysana kutuya. Taşımayayım ben. Ya çeksene elini arkadaşım.
Gel, senin çantam vardı.
Uf, neyse ya. Kızlar hadi gelin paralarınızı vereyim.
Hı, tamam, ben kolyemi de alayım. Tamam, ben aldım.
Hadi alın bakalım, bunlar da paralarınız.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ne? 50 lirayı sen mi aldın?
Teşekkürler. Ya senin orada belki vardı sende hediyeler, bak bak.
Dur, dur bakayım. Orada ne var? Kaç para var? Dede kardeşime 50 lira, bana 10 lira mı? Ne? Sen küçükken hep pembe para isterdin kızım. O yüzden sana pembe para hazırladık. Ama o zaman küçüktüm, bilmiyordum ki paralar ne kadar eder. Ben 10 lira istemiyorum. Ben de 50 lira istiyorum. Of, o 50 lira aldıysa ben de 50 lira alacağım.
Ağla ağla.
Ay uyuz şey seni. Hep bütün her şeyin en iyisini sen aldın zaten.
<laughs>
Bir sürü oyuncak hediye aldı. Ondan sonra çikolatalar da eşittik gerçi. Onları eşit aldık.
Hı hı.
Ama paranın da en çoğunu o aldı. Olmaz, bu haksızlık. Anneme söyleyeceğim.
Ağla.
Ya anne, bana neden az para verdiler? Merak etme kızım. Ben sana evde veririm. Şimdi hiç burada şey yapma. Al işte bak, sen küçükken hep pembe para isterdin. Çok severdin pembe parayı. Deden de onu düşünerek sana pembe para hazırlamış. Ya merak etme torunum, ben üstünü tamamlarım. Sana tam 5 tane onluk veririm. Senin de 50 liran olur. Ya dede gerçekten mi? Çok sevindim. Hem pembe param olacak hem de 50 liram olacak.
Bence bütün daha güzel.
Of.
Bütün daha güzel.
Ay 5 de güzeldi bir kere.
Senin bir de 15 liran var. Bakayım 5 de varmış.
Ay o 5'e de göz dikme artık yani. Üf, gelsene şuraya, gezinip duruyorsun. Kendi kendine oynuyor musun?
Bu benim, bak sakın almaya gelme.
Ne yapıyorsun?
Ben eşyalarımı hazırladım.
Kızlar paralarınızı aldınız. Hediyelerinizi aldınız. Bayramda tüm çocuklar mutlu olsun. Büyükler sayılsın, küçükler sevilsin.
Evet.
Herkese iyi bayramlar. Sizi de bol eğlenceli, bol hediyeli güzel bayramınız olsun.
Güzel. Güzel bayramlar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ay ay dur dur bekle, görüşürüz dur.
Görüşürüz.
Bayram ya dursana ama bayram ya barışalım artık biz de.
Görüşürüz. Evet.
Bayramda küslük olmaz ama. Hadi gel kardeşim sarılalım.
Ya tamam gel barışalım. <laughs> Sen ne yapacaksın?
Ay kardeşim.
Bana vuracak mı? Elini havaya kaldırmışsın da.
Çak. <laughs>
<laughs>
Ay tamam tamam. Ay dur sana bir kere vurdum, bir sürü ezdin beni. Tamam hadi gel sarılalım. Bayramda küslük olmaz. İyi bayramlar arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.